Selamlar, merhabalar yeniden güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Temmuz aylık kahve bakımlarınızı yorumluyorum. Akrep burçları, sizler için güzel ve hayırlı bir ay olmasını temenni ederim. Bakalım bu ayda neler var neler yok, hemen şöyle bir bakalım. Hali hazırda uğraşmakta olduğunuz iki tane sıkıntı var. Bunlar çok böyle dışarıdan sıkıntılar değil. Onu söyleyeyim. Hani dışarıdaki insanlar yapıyor değil. Sizin kendi iç sıkıntınız ya da aile içerisinde olan bir sıkıntı var. Bu sıkıntı ile ilgili arkadaşlar zaten iki parça şeklinde döküldü. Bu iki sıkıntının hem içsel yaşadığınız, yani kendi eğitiminiz olabilir. Bu dışarıdan değil, hani siz kendi içinizde bu sıkıntıyı yapıyorsunuzdur. Hani biraz daha böyle kendi evham e, durumunuzdan olabilir. Kendi endişelerinizden dolayı olabilir. Dediğim gibi hani aile içerisinde varsa bir şeyler ya da aile olacağınız insanla ilgili böyle bir şey varsa bunlarla ilgili çözümler Temmuz ayında görünüyor, onu söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar devam ettiğimde şu dip kısma bir bakmanızı rica ediyorum. Şu ortada evet birazcık bir kabarıklık görünüyor. Normalde bunlar sizin hayatınızda size böyle sanki etinizi böyle tık böyle çimdik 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 yapan ya da böyle iğne gibi tık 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 batan bir şeyler olduğunu, bu gözdür, nazardır, onun haricinde dediğim gibi sizi böyle kemir kemir kemiren bazı şeyler olduğunu genelde gösterir. Ama arkadaşlar benim burada gördüğüm biraz daha bunun aydınlanmaya başlamış hali. Bakın görüyor musunuz? Dediğim gibi sizi çimdik çimdik biraz çimdiklemiş. Belki biraz paranızı yemiş olabilir bu olaylar, yani yaşadıklarınız. Belki sevgilinizle bir gündeminiz var, partnerle bir gündeminiz var, maddi manevi evet çok yıprandınız. Ama bu konuyla ilgili bakın görüyor musunuz? Belki on tane işe başvurdunuz ve her seferinde daha belki kötü bir darbeyle karşılaştınız. Bakın görüyor musunuz? Şurada bir aydınlanma var. Bu umut demektir ve sıkıntılı dönemlerin aslında bitmesi manasına geliyor. Bakın buradasınız, kafanız yukarıya doğru, eller tepeye doğru, elinize bir kuş var. Yani elinize bir haber gelmiş ve haberin üzerinde de arkadaşlar ödülünüz duruyor. Ayaklarınızı yukarıya doğru kaldırmışsınız, bir yere doğru değiyorsunuz. Ve alt kısımda da görüyorsunuz ki bir tane böyle Z, N harflerinin birleşimi bir durum var. Aynı zamanda burada A, P, S harfleri, B harfi ve bir de altı rakamıyla beş rakamı görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu söylediğim harflerle ilgili olarak kişiler, yer, kurum vesaire buralardan size haber gelebilir. Ya da gelen ödülünüzde bu sayılar altı yüz elli bin gibi ya da sizin payınıza altmış beş bin düşüyordur. Bunun gibi bir durum olabilir. altı yüz elli lira olamaz mı? Olabilir. beş yüz altmış olamaz mı? Olabilir. Yani bu iki sayının içinde bulunduğu bir miktar para, sayılar, işte dört yüz elli altı gibi sayılar sizlerin gündeminde olabilir. Bu bir.
Paradır, tarihtir olabilir. İkinci olarak da bu saydığım harfler sizin direkt niyetinizdedir. Dediğim gibi hani S, N, Z harfleri dediğim gibi görünüyor. B harfi görünüyor. Bu harflerdeki kişilerden, kurumlardan geleceği gibi. Senet işiniz vardır. Zinetler vesaire. Hani bakın bu harfleri de içinde barındıran yerlerden güzel cevaplar gelebilir. Yani eliniz, başınız, ayaklarınız hepsi yukarıya doğru. Yani bir şeyler o kadar geliyor ki sadece ellerinizle tutmanız ya da gözünüzle bakmanız yetmiyor. Bir de ayaklarınızı kaldırmışsınız, gelenleri onunla tutuyorsunuz. Dediğim gibi ayaklarınız bir noktaya değdiği için bu da sizin normalde ayaklarınızın yere doğru olması lazım ama tepeye doğru olduğu için benim yerde aradığım şey bana gökten geliyor. Hem ilahi hem de gerçekten üst mertebelerden gelebilir. Kendinizi hiç bilmediğiniz, hiç görmediğiniz belki bir kurumda bulabilirsiniz. Hiç hayal etmediğiniz noktalarda olabilirsiniz. Dediğim gibi hayatınızda birazcık değişimlerin yoğun olduğu bir dönemde görünüyorsunuz. Şimdi şöyle devam ettiğimde arkadaşlar bu süreç içerisinde size sanki böyle bir şeyler hediye ediliyor. Ya çoluk çocuk, bebek, güzel bir yavru diyebilirim. Böyle bir hediye var. Çiçekler bu dönemde böyle saksı çiçekler ama daha çok. Bunlar hediye edilebilir. Ee, birisi size ev hediyesi gibi bir şeyler bu dönemde getirme ihtimali var. Aranızın böyle kavgalı olduğu birisi sizi birazcık böyle kıskandırmaya çalışabilir. Kökler bir eşiniz olabilir, ex partner olabilir ya da akrabalar, hani arkadaşlar falan değil yani, onu söyleyeyim. Biraz sizi kıskandırma çabası var. Çünkü arkadaşlar sizden bu onun bu gösterisine, şovuna ithafen sizden bir aslında cevap bekliyor. Pek de yani umurunuzda değil, umurunuzda olsa bile cevap vermediğinizi söyleyebilirim. Kişinin adında soyadında E harfi çok net görünüyor. Bu arada kişi Koç, Boğa ya da Terazi burcu olma ihtimali çok çok yüksek. Bir süreden beri kesmek istediğiniz bir şeyler var. Yani birisinin gerçekten hesabını kesmem lazım artık diyor olabilirsiniz. Birileriyle ilişkinizi, işleriyle olan ilişkinizi e, kesmek durumunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda bu dediğim gibi kesme olayı bir yenilenmeyi de getirir. Onu söyleyeyim. Çünkü evinizin diyelim bir yerini yıkarsınız, oraya yeni bir şey yaparsınız. Hop ne oldu? Tadilat. Bunun gibi bir yenilenme dönemi, boşanıyorsanız bakın bu olabilir. Bekarlık dönemine bir kesik atıp yeni bir e, süreç başlatabilirsiniz. Bu ve buna benzer olaylarınız e, var. Ameliyatlar olabilir bu dönemde, onu söyleyeyim. Ama beklenmedik bir olay değil bu bakın. Biliyorsunuz ve görüyorsunuz, az çok da zaten tahmin ettiğiniz bir olay. Kilolu bir insan var. Muhtemelen kısa saçlı ama arkadaşlar yani bayağı boyu kısa, yani bir elli falan boyu, öyle söyleyeyim. bir elli, bir elli beş olabilir. Bayağı böyle çek, yani göstermek gibi olmasın ama yani kilolu bir kişi, böyle bıngıl bıngıl kilolu bir kişi, çok da kısa boylu bir kadın. Kadın normalde iyidir kötüdür bir şey diyemeyeceğim. Ama kadının ağzından arkadaşlar zehir çıkıyor.
Bakın kilolu kişi burada. Görüyor musunuz? Bayağı dediğim gibi hani kilolu bir kişi ve ağız kısmından böyle sanki zehir atıyor. Ve sizin elinize gelecek olan kutu gibi bir şey var. Yani bir mücevher kutusu, kasa kutusu, yani kasa gibi ya da toplu evraklar, düzenli ödemeler ya da ne kadar alacağınızı bildiğiniz bir miktar. Yani yuvarlak hesap değil, net para. Yani kuruşuna kadar neredeyse belli ya da dediğim gibi böyle çok kalın kalın kağıtlar, belgeler, bunlarla ilgili bir konu olabilir dediğim gibi. Ya da ev değil mi? Kare gibi evler var. Hani o konularla ilgili bu kadının ağzından resmen zehir akıyor. Yani birazcık dikkat etmekte fayda var. Kişinin adında soyadında Y, S, F harfleri görünüyor. Dikkat edin bu kişiye. Yani ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamazsınız. Sadece söylediklerini çok fazla dikkate almayın. O da o zehirli konuşuyorsa e siz de zehirli konuşun yani. Çünkü sizin elinize gelen güzel bir şey var. Onu birazcık kötüleyerek size moral bozukluğu yaratıyor. Sanki sizin moraliniz bozulunca onun morali düzelecek. Biraz böyle bir çabası görünüyor. Yani gereksiz bir insan olarak görünüyor. Yani en azından bu çabası çok gereksiz. Moralinizi bozması çok gereksiz, onu söyleyeyim. Belki çok yakınınız. Yani anne, belki abla, kardeş. Ama dediğim gibi biraz morali bozmak için yapıyor yani amacı bu. Şimdi arkadaşlar bir yola gitmek istemişsiniz, gidememişsiniz. Bakın sizde bu sürekli çıkıyor. Bir şey yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Duruyorsunuz, sonra tekrar başka bir yol düşünüyorsunuz. Hani aynı yolda gitmeyeyim, olmuyor demek ki başka yol değiştireyim. Belki ilişkinizde ya ben böyle ilerliyorum önceki ilişkimde olmadı, şimdi ilişkimde yöntem değiştireyim deyince ya da eğitim hayatınız, kariyer hayatınız, insanlarla olan ilişkileriniz, yani kendinizi yenilemeye, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama sürekli olarak terse düşmüş bir işiniz olmuş olabilir ya da gerçekten böyle gezme tozma anlamında bir yerlere gitmek istemiş ama gidememiş olabilirsiniz. Sizde sürekli gitme çabası görünüyor. Bu dönemde birazcık arkadaşlar kurbağa gibi görünüyorsunuz bu konuyla ilgili. Bakın bir kurbağa gibi görünüyorsunuz. Kurbağada şöyle bir şey vardır. Beklenmedik bir gelişmedir. Yani siz şehir değiştirmeyi gezme için yapmak istiyorsanız çoluk çocuk için gitmek durumunda kalabilirsiniz. Bir iş olur, onun için gitmek zorunda kalabilirsiniz. Hani gezmeyle olmuyorsa başka şekilde giderim o zaman gibi. Belki çocuklarınız hani işte yurt dışına gitmek istiyorum diyordur. Normalde gidemiyordur ama okul sayesinde gidebilir, öyle söyleyeyim. Evlilikle gidebilir, gidilebilir. Hani böyle bir yol görünüyor aslında. Bir şeyler bakın hep planladığınızdan farklı oluyor. Ne dedim? Yani daha doğrusu ne çıktı? Siz onu yerde arıyorsunuz. Ayaklarım yere sağlam bassın diyorsunuz ama ayaklarınız tepeye doğru Gidiyor ve orada basıyor. Ee, biraz anlattıklarım karışık gelmiş olabilir ama kendiniz gösterdim yani zaten. Fincanınız birazcık alengirli görünüyor. Sandığınız yerlerde değil, farklı yerlerden bu dönemde kısmetler gelebilir. O yüzden bir şeyleri hemen sinirlenip, agresifleşip hayır istemiyorum, ne alaka, benim zaten planım var, boş, boş ver, defol git, e, hayır hemen reddedeceğim zaten hiç gelmesin istemiyorum demeyin. E, bu dönemde gelen teklifler değerlendirmeye değer diyeyim ben sizlere. Aşk konusunda biraz şanssız olduğunuz bir dönemdeymişsiniz. Özellikle arkadaşlar hava grupları ve ateş grubu ile ilgili sıkıntılarınız varsa, yani Koç, Aslan, Yay, İkizler, Terazi, Kova burçları, yani bu şekildeki burçlarla, bu burçlardan birisiyle aşk hayatında ya da aile hayatında problem yaşıyorsanız bu dönemde kişinin size bir muhtaçlık durumu var. Ve e, bu muhtaçlıkla alakalı yine sizin grubunuzdan, yani su grubundan sizin gibi bir akrep, balık ya da yengeç burcu sizin gözünüzü açabilir. E, yani sizi gene en iyi sizin grubunuz anlıyor diyeyim. Ve bu diğer gruplara nasıl davranmalısınız, ne yapmalısınız, işte çok affedersiniz ne yaparsanız akıllanır gibi bir e, size akıl verme durumları olabilir. Yani akıl verme anlamında kötü demiyorum. Şöyle yapsan iyi olur gibi bir konuşma var. Tamamen yani yararınıza, onu söyleyeyim. Özellikle de yay ve koç burçlarıyla hele hele aranız kötüyse dediğim gibi bu burcun dediklerine dikkat edin. Bakın ta yol nerede çıktı? Bakın ta nerede çıktı? Ta tepelerde çıktı. Dediğim gibi bir şeyler size çok belki uzak ihtimal gibi görünüyor olabilir ama bir şekilde sizi bir yerlerden yakalayan durumlar var. Şurada bile bakın bir konuşma yapıyorsunuz. Yani yaptığınız konuşma bile e, çok şey arkadaşlar. Havai görünüyor. Gene tepelerde, aile içi mesele bile olsa çok dışarılarda görünüyor. Ve aranızdaki balığa bakın. Görüyor musunuz? Birisinin ağzından çıkan balığı sanki diğeri öpüyor. Görüyor musunuz? Bayağı güzel ve bayağı kısmetli bir sürecin içerisindesiniz. Genellikle balık çok üstlerde olduğunda büyük, büyük aşkları, büyük hayal ve hedefleri ve bir o kadar da yani büyük denilecek. Hani beş on bin lira değildir bu ya da elli altmış değildir. Biraz daha büyük, hani yara kapatan <laughs> paralar diyelim. Biraz daha bu tarz paralar gündeminizde olabilir. İnşallah bugün akacak. Çok da bekletmedim aslında, yani hemen böyle soğuduğunda geldim ama havalar arkadaşlar tabii ısındığı için birazcık akış kısmında zorlanması normal. Şöyle bir akıttıralım bakalım. Gene de akıyor yani, maşallah diyelim.
Şimdi şurayı dönerse çok şükür. Ha, iyi, güzel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani bu sizinle alakalı değil, bu aslında havayla alakalı. Evet, biraz aslında ıslak. Ama akışta birazcık problem yaşadı. Muhtemelen bir şeyler çok çok havai olduğu için e, sizin de zorlandığınız bir dönemden çıkıyorsunuz aslında. Şöyle bir parmağımızla bir bastıralım bakalım bize ne veriyor. Ben şöyle göstereyim, hani aa hep kuruttum mu derseniz diye. Hayır değil aslında, bakın gördüğünüz gibi ıslak gayet. Hani çok mu beklettin diye aklında soru işareti olanlar için söylüyorum. Ay bu ne? Arkadaşlar sanki böyle hani bebeklerin ayak izi alınır ya, onun gibi bir görüntü var. Ve ayak izlerinin şöyle bir manası vardır. Çok kahvelerde karşımıza çıkmaz. Çünkü e, birilerine çok derin yaralar bıraktığınızı anlatır. Belki birisini terk etmeniz, birisine söylediğiniz çok acayip bir laf. Sen de zaten onu aldatmadın mıydı? Ödeştiniz gibi böyle çok e, <laughs> birilerine nokta atışı konuşacağınız için birileri size kinlenebilir, sinirlenebilir, çok büyük e, dediğim gibi izler bırakabilirsiniz. Birisini güzelliğinize, yakışıklılığınıza, konuşmalarınıza, tavrınızla yani inanılmaz etkilersiniz. Yine onda çok çok büyük etkiler bırakabilirsiniz. Genellikle böyle bir durum vardır. Hani o kişide bir iz bıraktığınızı, olumlu ya da olumsuz, ki temiz görünüyor aslında ama e, olumlu ya da olumsuz bir e, iz bıraktığınızı anlatıyor. Etraf kısmına baktığımda da vallahi arkadaşlar ekstradan bir şey görmedim. Yani bu kısım bile baya baya yetti. Bu arada harf falan görmedim. Hani böyle net olarak bir harf durumu ben görmedim. E, bu kısmın dönmesi bile bizler için e, yeterli. Burası bu arada hani olduğu yerden çekildi. Zaten güzel bir ayın doğuşu oldu. Bu da sizin var olan sıkıntınızın sadece gelip geçici bir durum olduğunu ifade ediyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum ve düşüncelerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.